Fark ettiysen çabalamayı bıraktığında bazı ilişkilerin, bazı arkadaşlıkların falan bitiyor. Bunun en büyük sebebi bu aranızdaki iletişim, bu aranızdaki ilişki tamamen senin çabanla yürüyen bir ilişkiymiş. Yoksa neden bitsin? Mesela sen çabalamayı kesiyorsun, sen artık onun için uğraşmayı bırakıyorsun. O da birdenbire aranızdaki bütün iletişimi, bütün ilişkiyi kesip duruyor. Yani kesip gidiyor hayatından. Bunun en büyük sebebi o insan için senin hep tek taraflı çabalamandan kaynaklı. Senin de çaban bitince aradaki bütün ilişki bitiyor zaten. Bu aslında kaybettiğin bir şey değil, aslında kurtulduğun bir şey. İlk başta böyle sürekli o insan için uğraştığın için hayatında bir boşluk hissediyor olabilirsin. Ama sonrasında diyeceksin ki ya beni ne kadar yoruyormuş. Hem seni mental olarak yoruyor, her açıdan seni yoran bir ilişkiden kurtulduğun için aslında şükredeceksin. Çok sonradan aklın başına gelecek bu konuyla alakalı. Ya da mesela şöyle bir bak. Geçmişte biten arkadaşlıkların, hani senin çabanla ilerleyip de sen çabanı geri çektiğinde, o ilgini geri çektiğinde biten arkadaşlıkların, ilişkilerin, bunlar bittikten sonra bir süre sonra şey demedin mi ya? Zaten hep ben çabalıyordum. O hiçbir şey yapmıyordu ki. Hani bunu söyleyebiliyorsun sonradan. İnsan çok sonradan anlıyor bazen. Bazen de hani o ilişkinin içerisindeyken farkına varıyor. Diyor ki ya ben şu an ne yapıyorum diyor ve hani o çabayı geri çekiyor. Evet, ilk başta üzücü olabilir ama sadece ilk başta. Bunu sakın aklınızdan çıkarmayın. O yüzden o tarz insanları bir kayıp olarak değil de bir kazanç olarak görün.